Hazır mısınız Pengos'a? Herkes hazır mı? Go mu? Başlıyorum. Go! Markus Schrenker 2000'li yılların başında bir finans danışmanı oldu. Şimdi bu adamın asıl başlıktaki konuyu gördüğümüz üzere bu adam hayatı GTA gibi yaşıyormuş. Ne yapıyor bilemeyiz. İzleyeceğiz göreceğiz. Olarak oldukça zengin bir adamdı. Ve lüks bir hayat yaşıyordu. Tamam. Pahalı evleri, pahalı arabaları ve motosikletleri vardı. Allah Allah. Çocuklarına ve eşine oldukça pahalı hediyeler verme imkanına sahipti. Ne iş yaparmış bu eleman? Başarılı bir Amerikan ailesi olan Schrenker ailesi 2009 yılında bir dönüm noktası yaşadı. Baba Markus Amerika'da herkesi şaşırtan ve birçok insanın bu adam GTA'dan fırlamış gibi yorumlar yapmasını sağladı. Marcus Schrenker. Marcus Schrenker. Marcus Schrenker now faces more than. Allah Allah, bir sıkıntılar var. Sa Sansür sizleri izlemiyorum, hep psikolojimi bozuyor ya. Sıla 35 görüşürüz. Yeni intro da yakmıyor mu? Yapıyor mu o adam? bekleyen gerçekler. Bir derin analiz göremiyoruz yalnız hala. Pengos, oturun açıklayın. Bu mevzuda açıklama bekliyoruz izleyiciler olarak. Derin analize ne oldu? Derin analize ne oldu kardeşim? Ne oldu ya? Derin analize ne oldu? Bu sesi kaybettim ben derin analiz için. Sanki bir... Tutmadı mı yoksa? Bir başlamadan bitirildi gibi o proje. Ya gelecek diye ama. <laughs> bir proje tutmadı gibi. Derin analiz tutmadı gibi arkadaşlar. Bir tutmadı gibi orası ya. Orada bir sıkıntılar var. <laughs> Hoş geldin Pengos burada. Başlatıyorum. Hali full odak. Full. Büyük projeydi ya. -1 -1. What's your emergency? <laughs> Markus Sheeran'ın çocukluk dönemi oldukça zor geçti. 1970'te doğmuş, Merrillville, Indiana. İşte. annesinin alkol bağımlılığı ile ilgili sorunları vardı. Aa, birinci travma geldi bak. Birinci travma geldi. Derin analiziniz bende. Ben de az çok psikolojiden anlıyorum arkadaşlar. Hobilerime giriyor. Birinci travma geldi. Alkolik bir anne. Bakalım. Neler yaşatmış. Trustview abone olmuş hoş geldin. Ve Üvey babası Markus'u fiziksel güç ve zorbalıkla yetiştiren agresif bir adamdı. Bak, ikinci travma geldi. Üvey baba artı şiddet veren üvey baba. Yani anne baba da ayrılmış. 3 travma de buraya. Üç tane travma var. Annesi ve üvey babası arasında sık sık yaşanan kavgalar sırasında küçük Markus evlerinin bahçesine kaçıyordu. Nasıl? Anne ve babasının çığlıklarından saklanıyordu. Evlerinin bahçesindeki çimlerin üzerine uzanıp Evin üzerinden geçen uçakları izliyordu. Gökyüzünde uçan uçaklara bakarken bir gün kendisinin de uçağının olacağını hayal etmişti. Oluyor? Ve hatta gelecekte kendi uçağını satın alabileceğine dair kendisine söz vermişti. Hayalperest ya. ve hedef odaklı yapısına rağmen zor bir çocukluk geçirmesi onu derinden etkilemişti. Ergenlik çağından itibaren sürekli yalan söylemeye başladı. Markus'un arkadaşları sık sık Markus'un hayatıyla ilgili hikayeleri abarttığını ve hiç yaşanmamış hikayeler uydurduğunu fark ediyorlar Travmaların etkileri çıkıyor. Aslında Markus bunu kötü niyetle yapmıyordu. Sadece etrafındaki insanları etkilemek ve ailesinin hayatının karanlık tarafını gizlemek istiyordu. İlgi çekmek jel bebek. Abone 1993 yılının ortalarında üniversitenin ilk yılında Michelle adında bir kızla tanıştı. Michel, Markus'un NASA'da yaptığı stajda süpersonik uçakları uçurma hikayelerinden çok etkilenmişti. Ancak gerçekte bu klasik bir Markus yalanıydı. Markus'un ne de Markus iyi fırıyor yani ha? ...derece bir yalancı olduğunu farkında olmayan Michel ona aşık oldu ve onun osuruyor yani yalan söylemiyor, yalan osturuyor. Özel biri olduğunu düşündü. Michel'in saflığını fark etti ve böyle bir kızla rahatlıkla bir aile kurabileceğini anladı. Sonraki birkaç yıl boyunca Markus Schrenker özenle üniversitede finans ve havacılık teknolojisi fakültesinde okudu. Eğitimini başarıyla tamamladıktan sonra Michel ile evlendi. Ve... Michel'in bir yaşı büyük gibi ya. Hikayeler gerçek evet. Michel'in bir yaşı büyük gibi değil mi arkadaşlar? Teknolojisi fakültesinde okudu. Eğitimini başarı... Bir oppa gibi ya. yaşı büyük gibi ben de öyle düşünüyorum. Ela tamamladıktan sonra Michel ile evlendi ve düğünden hemen sonra Michel ilk çocuklarını dünyaya getirdi. Markus ise bir finansal planlama şirketinde iş buldu. Hayat sigortası acentesi olarak çalışmaya başladı. Çoğu zaman hizmetlerini zengin insanlara sunuyordu. Bu iş sayesinde sadece iyi para kazanmakla kalmayıp aynı zamanda sosyal çevresi içinde uygun profilde bir çevre edinmişti. Bu şekilde birkaç ticari pilotla tanıştı. Onlara 90'lı yılların başında ordudayken Körfez Savaşı sırasında savaş pilotu olduğu hakkında bir yalan söyledi. Bir şekilde bu pilotlara güven aşıladı ve bir süre sonra tanıştığı bu pilotlar küçük uçakları uçurmak için pilot lisansını almasına yardımcı oldular. Markus’un işi ona hızlı bir şekilde büyük miktarlarda para biriktirme fırsatı verdiği için çocukluk hayalini gerçekleştirebilmişti. Kendisine 2 milyon doların üzerinde bir pervaneli uçak ve iki küçük uçak daha satın aldı. Allah Karısı Allah. Michelle ise Adama bu kadar bak. pahalı alışverişler yaptığı için ona çok kızıyordu. O zamanlar zaten iki çocukları vardı ve Markus’un finansal güvencesi pahalı alışverişler yapmasına izin verse de Michelle'e göre bu iki çocuklu bir baba için fazla lüks bir hobiydi. Tamam kadın rahatsız olmaya başlamış. Bu parayı savuruyor diyor. Bizim çoluğumuz, çocuğumuz var diyor. Bahama Adada mı Takvimler 2000 yılının mayıs ayını gösterdiğinde Marcus Edayla, Bahamalardaki bir hava gösterisinde performans sergiliyordu. Gösteride <laughs> uçarken havada çeşitli gösteriler yaptı ve bu yaptığı gösteriler sırasında birkaç omur kemiğini zedeledi. Bu yaralanmayı fizyoterapi ile tedavi etmeye çalıştı. Ancak tedavi sırasında sırtındaki şiddetli fiziksel ağrı nedeniyle doktor Marcus'a oksikodon almasını söyledi. Oksikodon çok güçlü bir ağrı kesicidir ve ha. bu ilaç bağımlılık yapan narkotik maddelerle üretilmiştir. Bu bence oksikodonu çakıp çakıp bir şeyler yapıyor. Tedavisi Abi. sırasında bu ilaca bağımlı hale geldi ve bu nedenle bazen yasa dışı maddeleri de istemsizce bağımlı oldu. Arkadaşlarına göre Markus'un yasa dışı maddeleri olan bağımlılığı karakterini etkilemeye başladı ve He. eskisinden çok daha duygusal bir kişi haline geldi. Bağımlı olmuş ha. 2008 yılında Marcus'un eşi üçüncü çocuklarını dünyaya getirdi. O sırada Marcus 3 finans şirketinin sahibiydi. Indianapolis'in varlıklı gay semtinde yaşıyorlardı. Ne Evlerinin güzel semtmiş lan. o zamanki değeri ise 1 milyon dolardı. 2000, bu 2000'li yıllar için oldukça büyük bir paraydı. Schrenker çifti çevrelerindeki insanların dikkatini çekmeye başlamıştı. Ve hatta bir Lexus bayesinin pazarlama müdürü bile onları fark edip çifti Lexus için bir fotoğraf çekimine katılmaya davet etti. Profesyonel bir fotoğrafçı, Schrenker çiftinin birkaç fotoğrafını izle. çekti. Bu fotoğraflar hava alanında çekilmişti ve arka planda Markus'un uçaklarından biri vardı. Schrenker ailesinin başarısını hiçbir şey engelleyemez gibi görünüyordu. Ancak Markus karısını aldatmaya başladığında her şeyi mahvetti. Uçaklarının bulunduğu hava alanında tanıştığı bir kızla 6 ay boyunca flört etmeye başladı. Yeni sevgilisini çok pahalı hediyelerle adeta şımartıyordu. Allah Allah, iyi dinleyin bak odaklanın oğlum başladığında Odaklan. hiçbir şey engelleyemez gibi görünüyordu. Ancak Markus karısını aldatmaya başladığında her şeyi mahvetti. Uçaklarının bulunduğu havaalanında tanıştığı bir kızla 6 ay boyunca flört etmeye başladı. Çakal. Yeni sevgilisini çok pahalı hediyelerle adeta şımartıyordu. Ve kısa süre sonra onu ailesinin evinden çok da uzak olmayan bir sokakta ev aldı. Ee, Karısı evde alıyor kadına. Michelle'in de kocasının aldattığını öğrenmesi çok uzun sürmedi. Michelle sorunu çözmeye çalıştı. Ama Markus gizli bir ilişki yaşadığını inkar etti. Diğer tarafta ailevi sorunların yanı sıra Markus iş yerinde de sorunlar yaşamaya başladı. 2008'deki küresel mali kriz şirketini etkiledi. Önüne çıkan sorunlarla baş edememeye başladı. Aralık 2008'de başka bir şirket Markus'un finansal işlemler sırasında kendilerinden para çaldığı şüphesiyle Markus'a dava açtı. Bu mahkeme şikayeti nedeniyle Markus'un 3 şirketi de hükümet tarafından aramaya tabi tutuldu ve hakkında soruşturma açıldı. Mali sorunlara ve Markus'un giderek artan yasa dışı madde bağımlılığına ek olarak eşi Michelle o yılın sonlarında kocasına boşanma davası açtı. Ocak 2009'un başlarında Markus'un üvey babası hayatını kaybetti. 9 Ocak'ta cenaze töreni yapıldı. Boşanma davasına rağmen törene eşiyle birlikte geldi. Cenazedeki herkes Markus'un ölen üvey babasının yasını tutarken Markus'un kendisi tamamen başka bir şey için endişeleniyordu. Devlet yetkilileri üç şirketi hakkında soruşturma açmıştı ve Markus'un dolandırıcılığını henüz keşfetmemiş olsalar da gerçeğin ortaya çıkması halinde en az 10 yıl hapis cezası alabileceğini biliyordu. Kafayı bak hikaye buradan sonra değişecek. Bu şimdi kafayı sıyıracak iyi izleyin. Üvey babasının tabutuna bakan Markus, intihar etmenin bu durumdan kurtulmanın oldukça kolay bir yol olacağını düşündü. Ancak kendisi bu kadar kolay pes etmek istemiyordu. Yok, Tutuklanabileceği anı bekleyerek risk almaktan korkuyordu. Bu yüzden bir plan yaptı. Ne yaptı acaba? Ertesi gün, 10 Ocak 2009'da kamyonetiyle Harperville, Alabama'ya gitti. O şehre vardığında orada bir garaj kiraladı. Kirayı öderken garaj sahibine sahte bir isim verdi. Ve motosikletini birkaç günlüğünde garajda bırakmak istediğini söyledi. Garaja motosikletin yanı sıra bir... birilerini öldürüp atacak buraya. Birkaç çantada bıraktı. Bu çantalarda yedek kıyafetler, ordu yiyecekleri, nakit para ve bir miktar altın vardı. Aa! Tüm bu eşyaları Harpersville'de kiraladığı bir garaja bıraktıktan sonra Indianapolis'teki evine geri döndü. 11 Ocak günü Markus özel uçağının bulunduğu havaalanına geldi. Planını o gün uygulamaya koymak istedi ve saat 18.45'te uçağıyla havalandı. Yaklaşık 2 saat sonra Alabama'nın Birmingham şehri üzerinde uçarken yerel hava trafik kontrolü görevlilerine bir imdat çağrısı yaptı. Onlara uçağının türbülen... Ölü taklidi mi yapacak? Uçağı düşürüp paraşütle falan mı atlayacak? Yansa girdiğini ve uçağın ön camının kırılarak Markus'u yaraladığını bildirmişti. Yaralanmalarının kanamaya neden olduğunu ve bu acil durumla başa çıkamayacağını ve derhal yardıma ihtiyacı olduğunu söyledi. Hava trafik görevlileri olayı ABD Hava Kuvvetlerine bildirmişti. Markus Schrenker'ın uçağına iki askeri savaş uçağı wow. gönderilmişti. Kısa bir süre sonra pilotlar Markus'un uçağına yetişti. Uçağa yaklaşıp yakından baktıklarında askeri pilotlar şaşırmıştı. Markus'un şey uçağının kapısı açıktı. Kokpitin içinde kimse yoktu. Uçağı kendi başına uçuyordu. Askeri pilotlar Marcos'un uçağını bir buçuk saat boyunca takip etmeye devam ettiler. Saat 22 Bildi sularında don. uçağının yakıtı neredeyse tükendi ve uçak hızla düşerek Milton'un Florida'daki ormanın bataklık bir bölümüne çakıldı. Ya, o düşünemedi şeyi. İçinin boş olduğunu gördü şimdi pilotlar. Yani bu adamın bir numara çevirdiği anlaşıldı. Polis memurları derhal uçağın düştüğü yere intikal etti. Düşen uçakta gerçekten de bir pilot olmadığını fark ettiklerinde bu kazada garip bir şeyler olduğunu anladılar. Birkaç saat sonra gece geç saatlerde bir Childersburg sakini karanlıkta ıslak giysiler içinde topallayan bir adam fark etti. Topallayan adam Marcus Schirin kırdı Onu fark eden bölge sakini Marcus'a yardım teklif etti. Marcus ona bir kano kazası geçirdiğini söyledi ve yerel adam onu yerel polis karakoluna götürdü. Yerel polis kazadan henüz haberdar değildi. Bu nedenle Markus'un ehliyetindeki adına battıktan sonra onun şüpheli bir kişi olduğunu düşünmediler. Markus memurları arkadaşlarıyla birlikte bir kano kazası geçirdiklerini ve Harpersville'deki bir otele götürülmek istediğini söyledi. Otele vardıklarında Markus sahte bir isimli otele giriş yapmış ve otel odasının ücretini nakit olarak ödemişti. Ertesi sabah neyin peşindesin lan? Ah dedektifler, uçağının düştüğü yere detaylı bir inceleme yapmak için geldiler. Uçağın ön camının kırılmadığını ve kokpitte hiç kan izleri olmadığını gördüler. Yani Markus'un hava trafik yalan görevlilerine söylüyorum. imdat çağrısı konusunda yalan söylediği ortaya çıktı. Dedektifler düşen uçağın kabininde bir harita ve bir kamp dergisi buldular. Dedektifler ayrıca Markus Schrenker adına kayıtlı uçağın belgelerini de buldular. Markus hakkında bilgi almak için polis veri tabanını kontrol ettiler ve adına bir dolandırıcılık soruşturması ha, olduğunu gördüler. Bu noktada dedektifler kaçak olduğunu fark etmişlerdi ve bu bilgiyi derhal eyalet genelindeki polis merkezine bildirmişlerdi. Bu bilgi alan Childersburg polis memurları önceki gece Marcus'u götürdükleri Geldiğini oteli söyledim. kontrol etmeye gittiler. Otele vardıklarında tabii ki artık orada değildi. Başmış. O sırada çoktan kaçmayı ve yakındaki ormana saklanmayı başarmıştı. Ormanda bir süre bekledikten sonra kiraladığı garaja doğru yola çıktı. Garajdaki her şeyi aldıktan sonra motosikletini Quincy kasabasındaki Kua Kamp alanına sürdü. Tezgah kurmuş. Kamp alanı sahiplerine sahte bir isim verdi ve arkadaşlarıyla birlikte ülke çapında seyahat ettiğini söyledi. Nakit para kullanarak bir gecelik çadır kiraladı ve ayrıca orada ücretsiz bir Wi-Fi erişimine sahip oldu. Çadır kampına yerleşirken televizyonda onunla ilgili haberler çıkmaya başladı haberlerde finans şirketlerinin sahibinin bir dolandırıcılık soruşturması nedeniyle şehirden kaçtı ve sahte bir uçak kazasında kendisinin öldüğü gibi gösterildiği yazıyordu. Bu haberi duyduktan sonra her şeyin bittiğini ve planının başarısız olduğunu anladı. Arkadaşına bir e-posta yazarak düşen uçağıyla ilgili olayın bir yanlış anlaşılma olduğunu söyledi. Markus bu e-postada eve dönmekten utandığını ve hayatına son vermeyi planladığını yazmıştı. Darbe edecek. Ertesi sabah Bu birilerini öldürmeden gitmez oğlum bu adam ya ne diyorsunuz? 13 Ocak'ta Markus'un arkadaşı e-postayı okudu ve durumu derhal polise bildirdi o zamana kadar Kua kamp alanındaki çadır kiralama sözleşmesine göre Markus'un gitmiş olması gerekiyordu. Kamp alanı sahibi Markus'un çadırını kontrol etmeye gitti ve eşyalarının hala orada olduğunu fark etti. Çadıra yaklaştığında çadırın dışında büyük bir kan lekesi olduğunu fark etti ve hemen polisi aradı. Polis olay yerine geldiğinde Markus memurları sol bileğini kestiğini ve neredeyse hiç kalp atışı olmamasına rağmen hala hayatta olduğunu keşfetti. Aa, yaşıyor. Polis memurları Markus'u çadırdan çıkarırken Markus bir şeyler söylemeye çalışmıştı. Ancak daha sonra bilincini kaybetmişti. Çok fazla kan kaybetmesine rağmen olay yerine gelen doktorlar kolundaki kanamayı durdurmayı başardı. Hayatta kaldı. Kendisi Yaşıyor. yerel bir hastaneye götürüldü. Ve o sırada dedektifler kaçışını araştırmaya başladı. Kiraladığı çadırda bıçaklar, hijyen masajı, yedek giysi ve konserveyle dolu olan çantalar asılıydı. Polis eşyaları arasında 3000 dolar nakit para ve bir GPS navigasyonu da buldu. Dedektifler Markus'un Harpersfield'da kiraladığı garajın çevresini araştırdı. Garajdan çok uzak olmayan bir yerde ıslak pantolonunu, çoraplarını, Aa. tişörtünü ve botlarını bir çöp konteynerinde buldular. Bu vakayı araştıran dedektifler uçağını nasıl havada bıraktığını keşfetti. Markus uçağının düşmesi üzerine hava trafik görevlileriyle temasa geçtiğinde aslında uçağını otomatik pilot moduna almış ve uçağın rotasını okyanusa doğru ayarlamıştı. Hava trafik görevlileriyle konuştuktan sonra paraşütle uçaktan atlamıştı. Yam yam uçağın okyanusa düşeceğini ve halkın Markus'un öldüğünü varsayacağını umuyordu. Fakat Markus'un Ularda uç... okyanusa düşse dediği senaryo doğru. Jetler yetişmeden okyanusa düştü bu adam. Diyecekler ki cesedi bulamadık amına. Çağ yani. ormana düştüğü için kazaya dair tüm kanıtlar olduğu ha. gibi orada kalmıştı. Dolayısıyla planı istediği gibi gitmemişti. Planı tutturamamış. Hastanede birkaç gün kaldıktan sonra Markus'un bilinci yerine geldi. Kendisine gelir gelmez polis onu tutukladı ve karakola götürdü. Markus Schrinker'a karşı açılan dava bir yıl sürdü. Yasa dışı yatırım işlemleri nedeniyle suçlandı. Haziran 2010'da Markus Schrenker'ın mal varlığının açık arttırmaya çıkarıldığı bir müzayede düzenlendi. Bu müzayede de Schrenker'ın mobilyaları, her şeyini alacaklar mı da? Sanat eserleri, piyanosu, elmas yüzük ve piyano ne güzelmiş ya. Bu müzayede de Schrenker'ın mobilyaları, sanat eserleri, piyanosu, var ya piyano çalmayı bir öğreneyim. Şöyle bir piyano almak zor da normal şöyle bir ork morg alıp arkaya şöyle mobilyacıdan kestireceksin. Anladın mı? Piyano gibi gözükecek. Elmas yüzük ve küpeleri, silahları, 2 adet ATV'si, 3 motosikleti ve daha birçok eşyası yer aldı. 7 Ekim 2010 tarihinde Markus Schrenker'ın duruşması gerçekleşti. Yargıç, Markus'u 10 yıl hapis ve 1 milyon dolar tazminat cezasına çarptırdı. Çıkmıştır bu adam ya. 6 yıl hapis yattı ve 2017 yılında şartlı tahliye edildi. Basında çıkan haberlere göre Markus ailesinden ayrı yaşıyor. Yeni aldığı ev ise uçağının düştüğü yerden çok da uzakta değil. Eski çiftiyle birlikte Markus'un evinden 60 kilometre uzakta ayrı bir evde yaşıyor. 2022 yılında Markus'un başı yine yasalarla derde girdi. Mahkemeye karşı gelmekten hüküm giydi ve 2 hafta hapiste kaldı. Hayat hikayesi bir uçak yolculuğu gibi ilerledi. Hayalperest Değişik olan Markus hayata çok yüksekten havalandı. Ancak uçağı gibi çok sert bir şekilde düştü ve çakıldı. Hayatı kaymış gitmiş. Bu tarz videoların devamı için ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eyvallah pengosum. Elle sağlık. Hadi acıktım ya.